Dikkat ve ibretle kainata baktığımız şey, her şey, yaratılan her mevcut hikmetle yaratılmış. Demek her şeyde hikmetin eşyada görünen bütün hikmetler. Yani bak, hiçbir şey manasız değil, hakikatsız değil, abes değil. Bak, yani kainatta yaratılan hiçbir eşya bak tesadüf değil. Demek hikmete medar bütün tanzimler, teşkiller, menfaatlar, faydalar ve semereler bak ilm-i ilahinin delilidir. Çünkü bak bir şeyi bakın bir şeyi hikmetle yapmak neyle olur? Ancak ve ancak ilimle olur. Demek kainattaki bütün hikmete medar muhit güzellikler, tecelliler Cenab-ı Allah'ın varlığının neyidir? Delil hüccetidir.